Beni doğuran annem, bir yangın var içimde, anlatamam. Yazık ki yanmadan bu yangından da kurtulamam. Hizmet desem, narı aşk desem, kor desem anlar mısın? Git deyip, kınalı kuzum deyip, alnımdan öpüp beni uğurlar mısın? Yine mi gurbetteyim? Düşmesin yüreğime gam, toprak kokulu elinle gül yavrunu okşa son kez. Ben gitmesem, o gitmese, bu dava kime keder anne, kime gam? Aklın kalmasın bende, Rabbime emanetim ben. Dizlerinin dibi kadar güvenli, kucağın kadar sıcak bir yere yolculuğum. Cennet anaların ayakları altında değil mi ha? Müsaade et, öpeyim ayaklarının altından. Bir sözüm vardı, tahsilim bitince hep kalacaktım yanı başında. Lakin sana söz verirken Rabbim gelmemişti aklıma. Dönmek var, dönmemek var. Ölüm var, kalım var. Şöyle sıcak kucağınla sıkıca sar bir yavrucuğunu. Hakkını helal et, sütünü helal et. Kalmasın aklın buralarda. Bu alemde bize gurbet, bize hasret. Sanma bir benim anasından ayrı kalmış kınalı kuzu. Binlerce evlat var. Anasından ayrı, başları kınalı, yüzleri nurlu. Gurbette birbirimizin anasıyız, babasıyız, yariyiz, yareniyiz. Bir ilahi aşkın peşinden dört bir yana savrulmuşuz. Gurbet ellerde ölmek var belki bahtımda. Mezar taşım bile olmaz belki yerimi belli eden. Sen bil, bu sana yavrunun, Ayşe'nin vasiyeti olsun. Eğer ki gurbet ellerde ölürsem, oralarda gömülmek son arzum olsun. Selamı Bilal-i Habeşi okur, olur ya efendim kıldırır namazımı. Bu da bu garibin umudu olsun. Kutuplarda bile bir gül açmış, bil ki yavrum Ayşen ölmüş, gül onu sana açmış. Teşekkürler.